<coughs> Şurası şişti. Tamamdır. <coughs> Kitabımıza bakalım. Bunu bitirmedim. Size gece Sahra'nın kitabını da alayım. Tamam. <laughs> Kamerayı açıyorum, sonra kamerayı açtığımı unutuyorum. Benden hiçbir zaman YouTuber olmayacak arkadaşlar. <laughs> Bunu bir kenara yazın. Çünkü <laughs> yaptığım işe odaklandığım zaman çevrede ne var ne yok unutuyorum. Kamerayı açmışım ama <laughs> kamerayı açtığımı unutmuşum. <laughs> Buraya da telefonu koymuştum. Telefondan da kameranın görüntüsünü görüyorum. Hani doğru yeri fokusluyor mu diye. <laughs> Hepinize selam olsun her şeyden önce. Merhaba. Buraya vurmamam lazım. Muhtemelen ses patladı. Kusura bakmayın. Neyse. Ne yapıyorum? Çantamı hazırlıyorum. Biliyorsunuz okullar açıldı. Sahra'yı götürdüm, teslim ettim. Birkaç gün zaten buraya gelmemizin nedeni Sahra'nın kıyafetlerini, işte okul gereçlerini, kitaplarını, defterlerini hazırlamaktı. Onları hazırladık arkadaşlar. Ondan sonra Sahra'yı götürdüm. Dün teslim ettim. Benim için <laughs> çok zor oldu. Harbiden zor oldu. Yani şaka bir tarafa. Gerçekten zor oldu. Yaklaşık 4 yıldan beri yapışık ikizler gibiydik. Ben Sahra'nın da zorlanacağını düşündüm biraz olsun ama hiç zorlanmadım. <laughs> Gider gitmez orada diğer bekleyen velileri ve arkadaşlarını gördü. Daha doğrusu arkadaş adaylarını gördü. Yani o şeye yeni başlayan, okula yeni başlayan insanlarla tanıştı. Hemen kaynaştılar. Sahra zaten çok medeni cesareti yüksek, çok girişken bir çocuk, sosyal bir çocuk. Hemen orada kaynaştı. Ondan sonra gittiler odalarına falan baktılar. Bu arada öğleden sonra yurt açılacak dediler ama saat 3'e kadar orada bekledik. 3'e kadar kimse gelip gitmedi. 3'te geldi. Bütün veliler isyan ettiler dolayısıyla. Orada doğru düzgün oturacak da bir yer yok. Biz saat 12 gibi gitmiştik. Neyse Allah'tan biz sonra gittik yemek yedik falan. Biraz zamanımızı geçirdik. Bir yarım saat 45 dakika biz de bekledik dolayısıyla. Sahra orada bir sürü arkadaş edindi kendine. Hemen gittiler odalarına baktılar. Odalar belli oldu. Sonra eşyaları çıkardık. Sahra hiç de böyle <laughs> baba gitme falan taraftarı değil. Hiç şey yapmadı. Arkadaşlarının heyecanıyla ben şunu yerleştirdim, bunu yerleştirdim. Ben orada bekliyorum tabii. İçeri giremiyoruz, bizi içeri almıyorlar. Ondan sonra baba dedi siz gidebilirsiniz. Dedim emin misin? Gidelim mi? <laughs> Gidelim. Biraz zor da olsa geri döndük. Tabii o arada şey oldu. Sahra Allah'tan çok fazla uzaklaşmamıştık. Arada nevresim takımlarının çarşafları şeye uymamış.
Yatağa uymamış. Yatak daha büyükmüş. Çarşaflar daha küçükmüş. Aslında biz onları takım olarak almıştık. Yalnız lastikli çarşaf değildi. Satın aldığımız kadın ben kenarlarını dikerim dedi. Kenarlarını küçük dikmiş. Hayda, aldı bizi bir stres. Ondan sonra neyse oradan bir yerden çarşaf bulduk. Götürdüm, onları verdim. Eskilerini de aldım getirdim. Götüreceğim, kadın dikecek onları. Velhasılı kelam Sahra'yı teslim etmiş olduk. Dün gece çok zor geçti benim için. Biraz yayın falan yaptım ama ondan sonra eve gelince ev çok sessiz. Bayağı bir <laughs> kötü hissettim kendimi. Neyse, zor bir hal uyudum. Sabah olunca biraz daha iyi hissettim. Çünkü sabahları bu saatte Sahra okulda oluyordu. Şimdi de okulda. Sabah aradı beni. Sabah erken kalkmışlar. Gayet keyfi yerinde. Arkadaşlarıyla tanışmışlar. Dün gece sabaha kadar güzel bir uyku çekmiş. Akşam oturmuşlar, sohbet etmişler. Yeni gelenler birbirlerine ziyarete gelmişler vesaire vesaire vesaire. Öyle hızlıca anlattı. Sabah kahvaltıya ineceklerdi beni aramadan önce. Ondan sonra bu arada internette bir problem var bugün galiba. Hiç kimse aranamıyor. Hiç kimseyle konuşamıyorum. Bu biraz sıkıntı. Neyse. Velhasılı kelam Sahra'yı teslim ettik. Benim de macera başlıyor. Biliyorsunuz bir tur atmıştım yeni yere. Şimdi ikinci tur için hazırlık yapıyorum. Yeni yeni eşyalar götürüyorum yanımda. Zaten geçen sefer çantamı boşaltmıştım orada tamamen. Götürdüğüm ana aletler orada kaldı. Çok fazla yiyecek götürmemiştim. Bazı hava soğuk işte kıyafetler aldım yanıma. Biraz daha çadırın altını yumuşatmak için malzemeler aldım. Bunları şimdi çantama dolduruyorum yavaş yavaş. Kitaplarımı falan koydum. Gıda edindim biraz. Yani orada kullanabileceğim cinsten. Bunları sizinle de paylaşmak istiyorum. Yanımda mercimeğim var, şehriyem var, kuru fasulye ve nohutum var. Bunları bir taraftan koyayım. Bu gıdalar biliyorsunuz orada buzdolabı olmadığı için arkadaşlar bozulmayacak şeyler olması gerekiyor. Bu gıdalar hiçbir şekilde bozulmaz. En çok sevdiğim kara şimşek, mercimek yani. Ondan sonra bulgurum var. Bu gıdalar orada bozulmayacaklar. Uzun süre dayanabilecekler ve benim beslenmemde bana yardım edecekler. Bu arada çok fazla istemesem de yine de acıkırım macıkırım çok fazla böyle enerjim olmaz. O zaman yaparım diye şey aldım yanıma. Makarna da aldım. Çok uzun süreden beri makarna almıyordum. Çünkü makarna alırım ben kendim yapıyorum aslında. Güzel de oluyor. Ama orada bunlarla uğraşamayacağım. Birkaç tane de hazır çorbam var. Yine uğraşmak istemediğimde hızlı hızlı bir şekilde yapabileyim diye. Onları da çantama yerleştiriyorum. Şu kaşığımızı da koyalım. Şunu da koyalım. Başka yanıma ne alacaktım? Şu <coughs> Şu örtü küçük bir paspastı bu. Bunu dışarıda otururken ağacın üzerine falan altıma koyarım diye ayırmıştım. Çantam yine ağır oldu. Bayağı bir ağır oldu. Ama yapacak bir şey yok. Böyle yavaş yavaş gelip gittikçe götürüp getireceğim. Cumartesi günü zaten geleceğim arkadaşlar tekrar geri. Çünkü Sahra Balıkesir Çanakkale'de Bilsem yok. Sahra biliyorsunuz aynı zamanda Bilsem öğrencisi. Dolayısıyla neyse böyle dursun. Cumartesi oradan sabah kalkacak. Kahvaltısını yapacak. Ondan sonra buraya gelecek. Buradan da Bilsem'e gideceğiz birlikte. Buraya gelecek derken Edremit'te buluşacağız. Oradan da Bilsem'e gideceğiz. Bu arada yanıma eski bir iki tane battaniye vardı. O battaniyelerden de almak istedim. Çünkü bunlar çadırın altı çok şey oldu. Taştan dolayı çok sert oldu. Aşağı bir şeyler sermem lazım. Benim matım vardı aslında. Çok güzel bir matım vardı. Yangında ne yazık ki onlar yandı. Böyle olunca da ben de mat yerine birkaç tane battaniye kullanacağım. Şurayı biraz çözmem lazım ki oturabilsin. <coughs> Şunu da böyle yerleştirelim. Doğru mu duruyor? Doğru duruyor. Evet. Biraz yamuk koymuşuz. Şöyle çevirelim. Şimdi. Nerede bunun altı? Burası. Diğeri nerede? Burası. Ha. Şimdi yamuk yapmışım. Esas böyle yapmam lazımdı. Evet. Şunu da biraz uzatmam lazım. Bu çantayı dağcılık yaptığım zamanlarda kullanıyordum. Gençken. 100 litrelik bir çanta. Ondan sonra daha küçük 50 litrelik çantaya geçmiştim. Malzemeler küçülünce falan. Bunu kullanmıyordum ama şimdi çok işe yaradı. Oldukça fazla şey alabiliyorum buna. Biraz daha gevşetirsem iyi olacak. Bunu da biraz gevşetelim. Evet. Burayı sıktık. Biraz da burayı sıkalım. Bu çok gevşek olmuş mesela.
Evet. Evet, çantamız neredeyse hazır. Şunu da yanımda götürmek istiyorum ama onu nereye bağlayacağım konusunda bir fikrim yok. Şu aşağı bağlayabilirim aslında. Burası alır onu. Tam bir katır <laughs> gibi olacağım herhalde. Yani gerçi bu hafif. Kaba ama hafif. Yani çok sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Biraz daha bunu açayım. Buna değil, şuna takmam lazım. Hadi. Heh. Oturdu. Çok ağır değil ama kaba bir battaniye. Dediğim gibi hava artık bayağı serinlemeye başladı. Bunları orada altıma üstüme koymam lazım. Evet. Şimdi oldu mu? Gayet de güzel oldu. Şöyle koyalım. Şimdi şurayı biraz gevşeteyim. Burası çok sıkılmış. Niye böyle olmuş bu? Ne kadar sıkmışım bunu. Evet. Şimdi buraya koyacağım nelerim var. Onları getireyim. Bıçağım burada. Bıçağımı alıyorum. Kamera malzemelerimi ve telefonumu alıyorum. Bıçağı belime takmayayım, bu bıçağı buraya koyalım. Kalem, kamera malzemelerini buraya koyalım. Telefonu buraya koyalım. Tamam. Polarımı bunun üzerine koymam lazım. Polarımı bulayım. Giderken giymeyeceğim ama. Aa, ışığı unutmuşuz. Bunu ön çantaya koyarız. <coughs> Şu ışığımızı koyalım. Ön çantamız burada dursun. Aşırı terliyorum. Yolculuk esnasında da muhtemelen terleyeceğim. O yüzden bu dışarıda kalsın. Oturduğum zaman sırtımı almak için. Diğer türlü muhtemelen hasta olurum. Hadi. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. <coughs> Şey kırdım. Neyse şöyle sararsam. Bunlar değişebiliyor Allah'tan. Şöyle bağlayayım. Tamam. Galiba hazırım. Biraz yamuk mu oldu mu? Değil. Peki bir de sırtımıza kaldıralım. Biraz bunu gevşetip aşağı kaydırmam lazım. Çok yukarıda kaldı ama. Tamam. Evet, hazır. Hazırız. Tamam, böyle giderim ben. Evet. Tamam. Neyse sevgili arkadaşlar, ben gidiyorum. Bu videoyu acaba katıla özel mi koysam, normal mi koysam bilemiyorum. Ama bir şekilde nefes nefese kaldım değil mi? Bunu yükleyeceğim. Sonra gittiğim zaman bir video daha çekeceğim. Gitmeden bunu burada yükleyeyim diyorum. Çünkü internet çekmeyecek. Yani sizin görmediğiniz tarafta ben oturacağım, bir kahve yapacağım. Bu videoyu internete burada atacağım ki siz görebilin diye. Orada sıkıntı yaşıyorum. Ondan sonracıma ikinci partını da oradan çekerim. Sevgili arkadaşlar, sizden bir ricam var. Lütfen videolarımı ilk defa açtığınızda hemen kapatmayın. Sizden rica ediyorum. Eğer zamanınız yoksa videoyu sonra izleyin. Bir başına bakıp da ben bunu sonra izlerim yapmayın. Çünkü o zaman videolar önerilenlere düşmüyor. Diyor ki ha, adam videoya girdi, çok fazla beğenmedi ki çıktıyı şey yapıyor, baz alıyor. O yüzden eğer videoyu açtıysanız lütfen sonuna kadar izleyin. İzleyemiyorsanız arkaya atın, kendi kendine oynasın. Siz daha sonra tekrar izlersiniz. Bana eğer destek olmak isterseniz süper teşekkürü kullanabilirsiniz. Mutlaka her videoya yorum yapmanızı istiyorum. Arkadaşlarınızla paylaşmanızı istiyorum. Hype atmanızı istiyorum. Ve her şeyden önemlisi yakında sadece katıla özel videolar ve canlı yayınlar yapacağım. Bunlardan yararlanarak hem bizi desteklersiniz bu yeni yaşamımızda ki desteklerinize çok ihtiyacımız var. Hem de nasıl yardım edebilirim sorusunun karşılığı olur bu. Şimdilik bu videoyu burada keseyim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoş kalın, mutlu kalın, şen kalın. Allah'a emanet kalın. Haydi eyvallah.